Kova burcu. Sevgili Kova, bu hafta hayatında özgürlük ve yenilenme enerjisi öne çıkıyor. Güneşin Akrep burcundaki konumu, Merkür'ün ileri hareketi ve Mars'ın Yay'daki pozisyonu seni hem zihinsel hem de duygusal olarak güçlendiriyor. 18-21 Kasım arasında uzun süredir kafanda netleşmeyen konular özellikle sosyal çevre ve kişisel hedefler alanında belirginleşiyor. Bu hafta eski sınırları aşma, yeniliklere açık olma ve kendi yolunu çizme fırsatı sunuyor. Hafta ortasında Venüs ile Jüpiter'in olumlu etkisi hem aşk hem de sosyal ilişkilerde şans ve taze enerji getiriyor. Yeni bağlantılar kurabilir, arkadaş çevrenle veya iş ortaklarınla daha derin ve anlamlı ilişkiler kurabilirsin. Hafta sonuna doğru Ay burcuna geçtiğinde enerjin yükseliyor, yaratıcı fikirler ve ilhamla doluyorsun. Bu hafta hem içsel hem de dışsal olarak kendini yeniden ifade etme ve yenilenme dönemi. Aşk. Aşk da bu hafta Kova için heyecanlı ve özgürlük odaklı bir dönem. İlişkisi olan kovalar 19-21 Kasım civarı partnerle açık ve samimi konuşmalar yapabilir. İlişkiye taze bir soluk ve derinlik geliyor. Bekar kovalar için ise yeni tanışmalar ve sürpriz karşılaşmalar gündeme gelebilir. Sosyal etkinlikler, arkadaş buluşmaları veya çevrim içi platformlar bu hafta fırsat yaratıyor. Ancak acele etme, adımlarını bilinçli atmak ve kalbini gözlemlemek önemli. Bu hafta aşk, sezgi ve özgürlük dengesi gerektiriyor. Kariyer. İş ve kariyer alanında bu hafta yenilenme ve fırsatlar ön planda. Merkür'ün ileri hareketiyle projeler ve iş bağlantılarında akış hızlanıyor. 18-22 Kasım arasında yeni sorumluluklar, teklifler veya görüşmeler gündeme gelebilir. Mars'ın Yay burcundaki enerjisi seni cesur ve girişimci yapıyor. Yeni bir projeye başlamak veya eski projeyi yeniden canlandırmak için uygun bir dönem. Hafta ortasında fikirlerini paylaşırken planlı ve stratejik ol. Atacağın adımlar uzun vadede başarı sağlayacak. Hafta sonuna doğru motivasyonun yükseliyor ve kendi hedeflerine odaklanmak için ideal bir zaman. Sağlık. Bu hafta enerjin dalgalı olabilir. Hafif yorgunluk, stres veya kas gerginliği hissedebilirsin. 20 Kasım'dan sonra enerji toparlanıyor ve fiziksel aktiviteler için uygun bir dönem başlıyor. Açık havada yürüyüşler, yoga ve nefes egzersizleri hem bedensel hem de zihinsel enerjini dengeleyecek. Beslenmeye dikkat et. Bol su iç ve dinlenmeye önem ver. İçsel arınma ve yenilenme enerjisi bu hafta oldukça güçlü.
Aklındaki kişi. Aklındaki kişiyle ilgili bu hafta sürpriz gelişmeler olabilir. Beklenmedik bir iletişim veya mesaj gündeme gelebilir. Duygular yoğun. Acele etme ve sabırlı ol. Geçmişten gelen kırgınlıkları dönüştürmek ve netlik sağlamak için ideal bir hafta. Kalbini ve zihnini dengede tut. Adımlarını sezgine göre at. Özetle sevgili Kova, 17-23 Kasım haftası senin için özgürlük ve yeniden doğuş haftası. Eski sınırları aş, yaratıcı yönünü ortaya çıkar ve kalbinin yönlendirdiği yolda cesurca ilerle. Üvren bu hafta yanında. Bu kez adımlarını atma zamanı Kova.